Herkese merhaba. Nereye geldik? Afyon'a. Şimdi bizim bir serimiz var. Şehirlerin en popüler ilk beş yemeğini çekiyoruz. Diğer şehirlerin videoları için kanalıma bakabilirsiniz. Neredeyiz biz şimdi? Afyon'da. Afyon'da nereye geldik? İkram Ali Usta'ya. İkram Ali Usta nerede diye merak edenler için hemen sanayi var. Afyon Sanayisi. Şu sol tarafta Park Afyon A V M var. Onun karşısında Ali Baba'ya geldik. Ali Baba ile biz daha önceden bir yemek iste Instagram'da e, keşkeğin tarifini anlatmıştık. Şimdi de YouTube için sıfırdan yapılışını çekeceğiz. Buyurun içeri girelim. Evet, şimdi bizim böyle her şehirde, Türkiye'nin seksen bir ilini gezdim. Hatta orada yattım. Her şehirde böyle do- gönül dostlarımız var. Ali Baba da onlardan bir tanesi.
Sağ ol.
Geçenlerde gelmiştik, biz burada keşkek yaptık. Instagram'dan da yayınladık. Ama şimdi şehirlerin en popüler ilk beş yemeğinde keşkeği Afyon'u çekmesek olmaz. Ali Baba ile çekmesek hiç olmazdı. Ali abi nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim abi. Siz de iyisiniz.
Allah iyilik versin. Sabah geldim ben hemen oturdum böyle bir keşkeği yedim. Ali Baba'yla melhem olmuş yani. Peki bu melhem ne? Buyurun gelin göstereyim. Ali Baba bize anlatsın.
Abi çok basit abi.
Aslında Ali abi çok basit değil mi yani? Evet.
Çok basit. Sadece fırınımız biraz. Fırın, herkesin fırını olmayabiliyor.
Evet.
Kara fırını o sıkıntı. Abi geceden ıslattığımız, gün boyu ıslattığımız göce ve nohut var.
Göce dediği de buğday.
Buğday. Yarma derler abi.
Evet. Şimdi bu göceyi bir gece önceden suyun içerisinde bekletiyorlar.
Biz gündüzden bırakıyoruz, akşam sürüyoruz fırına.
Ha. Evet, yani bir gün on iki saat, evet, on iki saat gibi düşünün, yani yarım gün gibi düşünün.
Bir yedi sekiz saat duruyor.
Ee, suyun içerisinde bekliyor. Nohutla beraber mi bekliyor?
Evet, nohutla beraber şişiyor abi.
Burada ne kadar var abi? Bir kilo mu var?
Bir kilo var burada abi.
Okey. Bir kilo e, buğdayla işte iki yüz gram kadar nohutu böyle sekiz on saat, on iki saat suyun içerisinde bekletiyor.
iki yüz gram, nohutumuz iki yüz gram.
Sonra bunu süzüyoruz. Ne var burada Ali Baba?
Abi lola kemiği dediğimiz, tabir ettiğimiz kemiklerimiz var.
Bunları tek tek sen bize göster. Evet, bu kısa kısa e, kemik mi diyordu?
Bu kemikler
Ay, orta kemik, evet.
orta kemik. Orta kemik. Budun orta kemiği.
Bunun özelliği şu. Bunun bakın ortasında ilik var. Bu iliğin yağıyla beraber pişecek.
Evet abi, kemiğin kenarındaki yağlar da geçiyor.
Evet. Bu e, kemikleri koyduk. Sonra baba ne var içerisinde?
Abi, abi bir buçuk kilo kadar parça etimiz var.
Parça etler.
Bunlar genelde e, etin paça kısmı tabir ettiğimiz yerlerden kullanıyoruz.
Yani incik, incik olan.
İpli, incik incik yerinden.
Çünkü inciğin ne özelliği var? E, kolajen yapısı fazla olduğu için böyle o merhem gibi yapıyı bu verir. Bakar mısınız her tarafına? Bu normalde pişirseniz bu şekilde yiyemezsiniz. Çok serttir.
Kesinlikle. Tabii, tabii aynen öyle serttir. Fırında yumuşuyor abi. Bunları fırında güvecin içinde birleştiriyoruz abi.
Abi birleştirelim hemen. Ya bu dillere destan yemek aslında çok basit.
Kemiklerimizi
Evde de kolayca yapılabilir. Ali abi bu tencereye atsak biz bunu Tencere.
Uzun bir süre pişmesi lazım abi.
Yani
Kısık ateşte bir yedi sekiz saat pişmesi lazım.
fırında.
Ocakta.
Ha, ocakta.
Ocakta da olur. Ocakta da olur. Ama karış dibine sarma, dibine tutma ihtimali çok yüksek.
Fırında peki abi?
Fırında da olur abi. En az dört beş saat. En az dört beş saat.
Evet, şimdi bunun içerisine bir kilo buğday, her tanesi içine girsin. bir kilo buğday, iki yüz gram nohut, kemik ve bir bir buçuk kilo civarında da et koyduk bunun içerisine.
Bir buçuk kilo etimiz var.
Ne kadar su koyacağız abi?
Abi sekiz kilo, yedi sekiz kilo.
yedi sekiz litre de su koyuyoruz.
Fırının ısısına göre değişiyor abi su miktarı. Evde yaparlarsa suyu eksilirse su ilave edebilirler.
Anladım.
Yumuşayıncaya kadar.
Evet.
Bizim için bu ölçü yeterli abi.
Eyvallah. Şimdi Ali Baba her şeyi hazırladı. Fırına gidiyor. Kaç saat duracak abi? Sabaha kadar diyorsun.
Biz de sabaha kadar duruyor.
Eyvallah.
Aşağı yukarı takriben altı saat abi. Sabah beşte açıyoruz biz, on birde sürüyoruz.
altı saat. Aslında olayın esprisi şu. Bu fırın şimdi gece çalışıyor, şey gündüz çalışıyor. Gece de sıcak ya sabaha kadar. Atıyor fırına.
Ölü fırın tabir ettiğimiz fırın abi, ölü fırın.
Yani ölü fırın dediğinde abi.
Abi gece işte gündüz harareti bitiyor. Saat dokuzdan sonra on bire kadar kapağını açık tutuyoruz. yüz yüz elli derece arasında bir ölü fırın.
O zaman yolla abi, ben heyecanlıyım. Şimdi bir de içeride diyor güveç var diyor. Onu da göstereyim dedi. Abi bu Afyon fena bir yer yani.
Bu da pişmek üzere abi.
Ne abi o?
Ee, bu Emirdağ güveci. Nefis bir şeydir abi. Sarımsak, domates, et. Başka hiçbir şey yok bunda. Kaşık alabilir misin Tuncay?
Herkes abi herkes nasibini yer.
Aynen.
Vallahi öyle yani.
Aynen. Bu abi sarımsak öyle bir lezzet veriyor ki buna.
Evet.
Harika. Bir de domatesin suyu. Başka ekstradan su da yok.
Ali abi bir de şey var. Ee, bize ver baba oradan.
Suat abi pişecek biraz daha.
Bir de ha?
Pişecek az daha.
Pişsin pişsin. Ee, bize bir de şöyle bir şey var abi. Bu bölgede bu güveç olayı da çok e, fazla kullanılıyor.
Evet.
Nevşehir'de de böyle abi. Bu güveç toprak değil mi?
Nefis oluyor abi. Ben bunda dört beş çeşit farklı farklı güveç yapıyorum abi. dört beş çeşit. Bu Emirdağ güveci diyoruz. Ne bileyim Kütahya'da meşhur bir güveç var. Sadece domatesle yapılıyor. Onu yapıyoruz. Biz sebzelisini yaparız. Afyon'da sebzelisini yapıyoruz.
Evet.
Kuzusunu yapıyoruz. Çeşit çeşit.
Afyon var ya, insanı heyecanlandırıyor. Şimdi keşkeğimiz atıldı, o keşkek pişecek. Biz şimdi keşkek piştikten sonraki kısım ne? Ona geçelim abi.
Şimdi keşkek altı saat fırında bekliyor. O ölü fırında yüz elli derece falan. Sonra sabahleyin erkenden çıkıyor.
Sıcak abi.
Ondan sonra birazcık sıcak.
Sıcak.
<laughs> Evet, biraz sıcak. Erkenden çıkıyor bu. Sonra bununla beraber ne yapılıyor? Dövme değil de hani o içerisinde böyle çok fazla et var ya, onlarla beraber böyle eziliyor. Sonra ne hale geliyor onu göstereyim. Şöyle adeta melhem derler ya, bak. Bak. Lif lif melhem oluyor. Peki bitti mi? Bitmedi. Aslında çok emeksiz bir iş gibi gözüküyor. Fakat süresi lazım. Bu süreden sonra, bu hale geldikten sonra Afyon'un meşhur kaymağı var ya, kaymak devreye giriyor, işi lezzetlendirsin diye. Kaymak da ne? Onu göstereyim. Şimdi bu coğrafyanın mandası çok meşhur. Ee, manda kaymağı yapıyorlar. Her yerde bu kabı bu şekilde görebilirsin. Afyon'da her yerde. Sanki tek elden çıkıyormuş gibi bu şekilde kaymak yaparlar. Şimdi baba şöyle bir tavaya, Çağrı gelsene böyle.
Tavada mı?
Şöyle bir tavaya.
Daha önce de kızartma yapmışlar.
Evet, ben şimdi baştan görelim diye koy baba. Kaymağı koyacağız. Şimdi kaymağın eritip o böyle hafif yanmış aromasını da ekleyeceğiz bunun üzerine. Sonra bunu keşkekle birleştireceğiz. Şimdi Afyon'da hemen tüketmek isteyenler bunu böyle bir eridiği zaman alıyorlar. Ama böyle büyük yapıldığı zaman e, keşkeği bozmasın diye böyle kızartıyorlar. Kızarmış kaymağı Ali Baba getiriyor. Oy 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 oy. Döktü. Sonra bunu tekrar karıştırıyor muyuz abi?
Evet abi, karıştıracağız.
Ben karıştırayım.
Tamam.
Hayırlı işler.
Teşekkürler abi.
Vicdansızsın sen biliyor musun?
Ne bir daha çeksene. Ne diyor? Ben mi vicdansızım diye.
Vicdansızsın, vicdansız. Niye öyle o kadar yemekleri paylaşıyorsun?
<laughs>
<laughs> Kolay gelsin.
İşte, eyvallah kardeşim. İşte bu işin en kıymetli tarafı bu. Ben Türkiye seksen bir ile gittim. Ya böyle sevilmeyin maddi bir karşılığı yok. Allah herkese razı olsun ya.
Dökebilirsin.
Evet. Şimdi abi tamam mı? Ali Baba.
Tamamız abi.
Abi şimdi artık biz sabırsızız yani. Ha ben mi doldurayım?
Tabii abi.
Şöyle ben kendimi torpilli yapayım. Tamam. Şimdi keşkek oldu. Bunun üzerine ne koyacağız abi? Biraz da yağ mı?
Abi toz kırmızı biberle karıştırdığımız tereyağı.
Koy abi.
Eyvallah. Başında bekledim. Bakar mısın? Emek verdik. Buyurun geçelim. Ali abi gel. Şimdi hiç kimse ya ne kadar basitmiş demesin. Çünkü en nihayetinde bir zaman olayı var ya. Bunun suyunu e, takip etmek lazım. Kıvamını bilmek lazım. Ali abiye çok teşekkür ediyoruz. Ali abiyle beraber bir de tandır pişiriyoruz. O videoya da bakarsınız inşallah. Ali abi buyur.
Hadi buyur abi, sen de buyur abi.
Müsaadenizle.
Olmuş değil mi abi?
Ben şimdi Afyon'a her geldiğimde yiyorum bunu. Bir gün yine geldik Ali Baba ile beraber. Ee, keşkek çektik geceden. Sonra Instagram için. Sonra sabahleyin de kalktım erkenden. O fırından çıkarttığımız keşkeği yedik. Şimdi Ali Baba çok güzel çorba da yapıyor. Bu Afyon'un düğün çorbası falan var. İşte e, kelle etiyle falan, e, tandır etiyle yapılan. Ben çorba içtim. Sonra bir tabakta e, keşkek yedim. Ali abi dedi ki bana yola gideceğiz oradan. Ali abi dedi ki bir tane daha yer misin? Dedim Ali abi yok ben daha yemeyeyim. Bak arabaya bindim. Böyle Eskişehir'e falan yaklaşma. O tarafa doğru çıktım. Yemin ederim dedim ki ya keşke bir tabak daha yeseydim. Dedi rahatsız olacaksam da olsaydım ki hiç rahatsız edecek bir şey değil. Çağrı yaklaşsana. Şu, şu ete bakar mısınız ya içerisinde?
Abi her yerinde et var. Lif lif daha bu et.
Evet. Bu aslında her yerinde et var ama böyle parça ezmediğimiz parça ne olmuş biliyor musunuz?
Her yerinde var.
Böyle krem gibi bir şey olmuş. Vallahi eline emeğine sağlık ya.
Afiyet olsun abi. Şifa olsun inşallah.
Vallahi koca bir lokma.
Afiyet olsun inşallah.
Şimdi göce diyorlar ya, içerisindeki bulgur. Bak mesela o hala böyle e, hafif diri yani.
Buğday.
Onu hissediyorsun. Nohut mesela daha böyle e, erimiş ama o bulgur altı saat şey, e, no, e, buğday altı saatte abi yani o eriyip gitmemiş.
Buğday.
Buğdayı hissediyorsun. Nohut dediğim gibi e, daha yumuşamış ama her yerinde et buram buram. Peki kaymak nasıl? Yani bariz böyle kaymak tadı var. Bu arada e, Ali abiyle beraber e, biz daha önceden burada yaptığımızda e, sıfırdan yapmıştık. O zaman da içini böyle e, et doldurmuştuk.
Evet abi.
Onu da beraber dövmüştük burada.
Evet.
E, onu da Instagram'dan vermiştik abi. O zaman ben son kaşığımı alayım. Müsaadenle tekrar.
Afiyet olsun abi. Bırakılmıyor değil mi abi?
Vallahi bırakılmıyor.
Bırakılmıyor. <laughs>
Abi biz videoyu burada kapatalım. Bu, bunu da yiyelim. Çağrı'nın oradan böyle gülüşünü görüyorum yani.
Bitmeden yetişeyim diye.
Evet, diğer e, şehir yemeklerine bakmak istiyorsanız kanala bakabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.